Arkadaşım TikTok açarsa beş yüz M S.
Oğlum ilk maç benim de öyle kanka. Tik, benim de öyleydi ilk maç. Bak izle o videoyu.
Kanka benim gizli izleyemedim internette de gizli M
İzlediniz mi?
Oğlum çok lag var lan sizde.
S değil. Benim benim sabit dokuz yüz altmış sekizdi oğlum. Yani benim şey, oyunla alakalı bir şey değildi. İnternetimle alakalıydı.
Mak yok bugün lan. Gelen olur belki de.
Dikkat et.
Olur olur. Bakayım, uçamadım. Neyse kiliseden supportlarım ben size. Sıkıntı yapmayın. Betalar da mı burada? I S P'ler çatışıyor.
Kanka üç kişi dört kişi gördüm. Allah'ın oraya düştü hepsi.
O zaman bunlar I S P değil. bin doksan dört sesi duymadıysanız I S P değil bunlar.
Hı? Tamam tamam.
Duydunuz mu Win sesi? Bak. Ben şuradan bir M dört de. İkinci oldum.
Ben Neydi şurada?
<laughs> Tahta mı tekersin o?
Var mı lan burada bir şeyler?
Kanka git git yerine git, tepeye her şeyi bulmuşsun.
Müce uzatılmış gördün mü orada?
Daha neyi lootlayacaksın?
Abi bebeğim bak buraya bir kompa attım.
I got supplies.
Burada bir
Lan?
Bulamadım oğlum her şeyi.
mazot var.
Ha.
Mazot alayım.
Kompu alsana, alsana yanına kompu.
Hadi hadi yürüyün.
Oğlum git. Zaten bugün en az on klip çıkaracağım.
İsa, İsa nereden çıktı ses ama?
Hı.
Dur rota, rota geçecek şimdi İso'nun yanından.
Kanka ben psycho'yum.
Oğlum hadi yürüyorsunuz mu? Biz kaldık bu tepede Müco'yla. İso.
Yürümüyor kanka. Arabayla geldik.
Oğlum Müce evde kalmıyor mu ya? Müce evde kaldı ama.
Ben ben de buradayım.
Neredeyim oğlum?
Ben loot attım oğlum.
Komp falan, kompu falan aldın mı?
Geldim şimdi.
Benzin göremedim ben. Müco orada varsa benzin al.
Gel bebeğim sana benzinim var bir tane oğlum, ben kendime aldım.
Şimdi ben arka tepede kalıyorum o zaman sen orada kaldıysan. Çık çık çıkacağız.
Gideceğimiz gideceğimiz yeri seç önce, bir öyle çıksın Muci.
Seçtim. O taraftaki tepeye gideceğiz, yer seçtim.
Tamam. Çık. Muci çık, yeşil işareti oyna sen. Ben sana, sana sıkarlarken indireceğim.
İki body attım ben ona.
Aynen şuradan.
Watch out!
Müce tam şöyle yamacımıza girmen lazım.
Watch out!
Aynen Müce çok iyi. Gideceğiz. Bir de dağın sağ tarafından gideceğiz. Rotama bakın. Böyle gideceğiz.
Çıkıyorsunuz mu? Çıktınız mı?
Çıkacağız da benim araba yanık.
Bizim bizim
Drop attı lan benim buraya yanıma.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Cini arabayı al getir. Gitmemiz lazım.
hiç sis de yok oğlum bende.
Tepeme çıktı oğlum.
Nasıl bana çıktı?
Nasıl tepene çıktı?
Aynen buradan
Vallahi diyorum.
Watch out!
rota gidiyor.
Müce çıkabilir misin? Güzel bir yere kaç.
İso atlıyor mu? Atlayabiliyor mu
Çıktım çıktım.
Atlıyorum.
oradan? Gel.
Aşağı atladı bana sıkıyor.
Madalyon gelebiliyor musun?
Çıkmaya çalışacağım.
İso, İso
Ben yürüyerek çıkarım büyük bir ihtimalle.
Tamam sen yürüyerek çıkacaksın alttaki evlere gel.
araba.
Adamlar burada bak.
Burada kanka.
Watch out!
Beni son anda vurdular.
Tamam geliyoruz. Bir kafa atmasınlar Madalyon, sen supportla bizi o zaman.
Kafa geliyor kanka bana.
Kafa mı geliyor?
Geldi. Tam geldi bana burada.
Watch out!
Aa,
Watch out!
Birisi nak.
Kanka sol altta, sol altta, sol altta kanka.
Watch out!
Kaldım.
Dur.
üç body yedi. Helal.
Çok iyisiniz.
Diğerleri nerede?
Diğerleri tepe tarafına çıktı İso.
Mark var mı?
Sislediler bak orayı. Kim sisledi?
Evin içinde, evin içinde, evin içinde, evin içinde.
İstediler bak tepe.
Kanka arkamız gelecek, arkamız gelecek ha.
Kaç kişi bunlar?
Abi vurun kafaya bak, iki kişiler onlar kanka.
Kaç kişi bunlar? Madalyon supportlayabilir misin?
Oğlum kafa vur.
Kafa atmamız lazım. Aynen ya.
Kanka gerek ne gerek var ki?
Oğlum.
Yerim iyi.
At kafayı da ben tek bu tarafı
Orası daha mı iyi?
Marked a location.
görüyorum bak.
Oğlum geçirmezler ki bizi. Geçmemiz lazım karşıya doğru. Arabaya bin tuşu yok.
Görüyorum camda.
Görebiliyor musun?
Aynen o camda da çok ince görüyorum bak.
Atıyoruz biz kafayı sağda.
Çok ince görüyorum. Adamın c- camları görmüyorum zaten.
Kaç kişiler? üç değiller
Kanka salak
Tek tek
değil mi bak?
değil, salak değil.
tek gördüm.
Fazla yakında oynamayın.
Enerji
Kanka bir
Camdan göz.
basıyor.
mark at madalyon.
Şu evde hala.
Watch out!
Tam bomba kendime geldi.
Bir, bom bir bombalı kişi var o adamın, haberiniz olsun.
Oğlum birse bu. Gitmemiz lazım o yeşillik tipi. Hızlı oynamamız lazım ya Jenny.
İçinde. Oğlum iki kişi.
Bir kişi de kanka.
Supportla bizi.
Bir kişi, bir kişi.
Kaç kanka Cini?
Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Bomba atıyorum.
Flash attım.
Oynadım.
Cini oynadıysa.
Helal.
İki body yedi. İki body yedi benden.
Dur Jenny çık geri, Jenny çık geri.
Oğlum kanka bir oynasanız da.
Helal.
Al Cini al Cini al.
Tut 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 tut.
Oyna sen de madalyon aşağı atla oyna. Oynayacağız tepeye. Madalyon oyna. Tepede support var. Bunlar onlar herhalde.
Kanka benim lootumu alın alabiliyorsanız bak bende bayağı beş elli altı falan vardı. Arka taraftaydı hemen.
Helal kill çaldım. Madalyon oynamamız lazım madalyon. R P G'den fazla geliyor.
Aa, Royce'lar yakalamazsa beni ineceğim ben direkt.
Kanka şuralar dolu.
Marked a location.
Solumuzda dolu dayım.
Aldım cini.
Bus var mı? Bus var mı?
Atıyor.
Arka tepeniz olmasın, dikkat edin.
Sağ tepemizde olacak. Nereye oynadınız?
Biz buraya oynadık taşlara. Ben de çukura
Watch out!
Tepeyi al,
falan oynayayım istersen.
Cengiz arkanı ar Cengiz kankam bir şey
tepeyi alayım mı?
Tepeyi alabilirsen iyi olur.
söyleyebilir miyim sana?
Sağ tepe dolu dolu.
Şu evlerdeler var.
Watch out!
Kanka şu tepeyi alsanız iyi olur ya.
Marked a location.
Boş orası.
Aynen aynen.
Watch out!
Şuradaki çukuru kullanabilirsin kanka. Açıktan gidiyor.
Watch out!
Ya
Araç.
araba geldi bana. Karşı yol. Alan bizde, sakin oynayın. Bomba yemeyin, uzak durun. Şurada adamlar var.
Watch out!
Ya tepe geldi.
Abi dedim.
Dipler bunlar, dipler bunlar. İki kişiler. Cover'ım Mado. Mado yanımda cover.
Abi burada gel. Burada orada değil, bu taraf.
Ev görüyor ama dikkat et. Bir, bir smoke kanka Cini şuraya.
Watch out!
Attım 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 attım.
Mado yanımdan çık kanka. Bir bomba daha geldi, bekle. Bir smoke daha lazım. Şu evi çıkartmayın kanka.
Watch out!
Kanka şurada.
Marked a location.
Alan dışı gelecek.
Bunları çok gösteriyorum abi.
Dipler eksik ya. Bekleyin, sakin oynayın. Kanka şu evleri çıkartmayın, evleri.
Ay.
Şu evleri çıkartmayın Mado.
Watch out! Marked a location.
Nasıl düşmedi lan? Eve deniyor.
Hmm.
Nasıl headshot yemedi ya? Bir seviye kaskı varmış.
Yolun karşısı da var ha, unutmayın.
iki iki.
Aynen aynen. Dipler üstümüze oynayacak ya.
Dipler çatışıyor ama şu an.
Cino sisleyecekler kanka, bak çıkacaklar, dikkat et.
Çıkıyorlar çıkıyorlar. Bana sıkıyorlar, çıktılar arabaya, siz size geliyorlar.
Durdu.
Kaldılar karşıda, bekle. Gösterme, support'u var, gösterme.
Tepe tepe atıyor. Ne support'u? Tepe sıkıyor şurası.
Marked a location.
Tepe çıkartmaz onları ya.
Bunu bitirdiler galiba.
Tepe onları bize çıkartmaz ki.
Tamam, kill çalmaya bakın siz de.
Aynen.
Yat kanka aynen.
Arabayla geliyor.
Smoke attı. Beyler.
Çok iyisin Cino.
Buggy geliyor.
Sana kaç kanka. Cino arkan.
Watch out!
Bir de şurası var.
Buradalar.
Öldü tamam.
Son bir.
Watch out!
Şurası var burada, başka takım.
Ha, I C V bitti. Burada işte bir, bir ekip var.
Watch out!
Şurada bir ekip var. Yakındırma bana fazla.
Dur dur çıkacağım yani. Helal lan.
İnfazla onu, infazla.
Çok iyisin madalyon.
Dipler var bak da unutmayın. Çıkıyorum soldan. Tepeyi düşüreceğiz. Sağdan deneyeceğim ben. Sağda smoke var.
Biz soldan deneyeceğiz de şu loot'a bakıp çıkacağım ben ya.
Şimdi sen çok iyi çıkıyorsun kanka, oradan çık istersen.
Sağdan deniyorum, sağdan deniyorum. Siz soldan deneyin. Sessiz mi diyor? Üç tane vurdum. Onların arkası da kaydı. Yine tam önümde şurada.
Watch out!
Yine önümde. Yine önümde. Çok iyisiniz beyler. Sakin oynayın.
Karşıda. Karşıda.
Sis var bende dört tane. Düzgün kullanırsak süper şeyler yaparız.
Tamam alanız alanız. Sakin oynayın. İlk önce bir arkayı falan şey yapın. Kitle olabilir X M D'ler. Bak X M D çıkabilir her yerden. Sakin oynayın. Etrafı güvenliğe alın bir.
O da bir tık öne gitsene. Aynen.
Bir
X M D öldü tamam kit
Buggy,
saniye.
bastı.
Marked a location.
buggy'e bindiler şurada.
Tamam gelecek. Buraya çıktı. Dikkat edin kanka. O demir var ya demir, ha onun altında yatıyor. Cini en sağdaki demir.
Kanka oynamamız lazım ya.
Görür görür seni bak altından yatmış bakıyor Cini. Demirin altında. Lan sağ demir.
Sağ demir kanka, sağ demir Cini.
Lan sağ demir lan sağ.
Dedim ki Mado kaldır gel.
Sağ demir diye dedim de. Neyse kaldır onlar onu oynadı.
Hay.
Cini gel bana. Sürün sürün sürün.
Oğlum çok söyledim ya.
Cini'yi alırsın kanka.
Neyse. Sıkıntı yok. Hadi siz de bu oyun. Soldan çıkıp oynarsınız ya bunları.
Sağdan da çıkılabilir.
Birbirine kayacak.
Soldan çıkmamız zor da.
Ha sağdan da çıkabilirsiniz. Hadi sağdan çıkın. O G N G vurmanız lazım ama.
Cini gördün değil mi adamı sen ama en son?
Yeleğim yok. Hmm, gördüm gördüm.
Kanka kaydırakların altında yatıyor demirlerin.
Tamam.
En sağ kaydırağın altında madalyon. Oynayın sağdan. En sağdan oyna madalyon. En sağdan.
Sağdan oyna kanka, sağdan. Aynen.
Durmuyor sen. on saniyen var. Bak şu sağ demirin altında madalyon. Yaklaşman lazım bir tık daha.
Öteki sağ sağ kanka, o değil, öteki sağda bak.
Ya tamam sus sus Müce sus.
Sağda görüyorum bak Mado.
Şu sağ kaydırağı diyor da önünde de var.
Ol- Oğlum vurmuşlar onu şurada.
Nasıl? Çıkmayınca oynaman lazım. Bilmiyorum o olmayabilir kanka. Mado oynaman lazım kanka sağdan.
Çok yedi lan.
Dikkat et tepene. Şu an o sağ kaydırak göremez seni. Önünüz alan şu sol taraf herhalde. He he şurası alan. Dur düşmeyin bir de. Birbirlerine kayıyorlar.
Ya amına koyayım.
Hadi lan.
O, o sağdaki Helal sekiz kill.